Merhaba, ben Bedra Girgin Şenol, yüz yogası eğitmeni. Yaş aldıkça gözlerimizin çukurlaştığını biliyor muydunuz ve ufalmaya başladığını? Bunun önüne geçemiyoruz, bu yaratılışımızın bir parçası. Gözlerimiz çukurlaşıyor, ufak ufak bakmaya başlıyor. Bunun önüne geçebiliriz kesinlikle. Gözlerimizi açarak, olabildiğince açık tutarak bu çukurlaşmanın önüne geçebiliriz. Bu sizin alışkanlığınız olabilir. Gözlerimizi fotoğraflarda ya da gün içerisinde sebepsiz yere sadece alışkanlığa dönüştüğü için kısmak yerine bir miktar açık tutmaya çalışalım. Bu bizim alışkanlığımıza dönüşsün. Bu şekilde gözlerimizin çukurlaşmasının önüne geçebiliriz. Bununla ilgili bir başka egzersizim daha olacak. Görüşmek üzere. Merhaba, ben yüz yogası eğitmeni Bedra Girgin Şenol. Daha önce sizlerle gözlerimizin yaş aldıkça çukurlaşmaya başladığı bilgisini paylaşmıştım. Şimdi bununla ilgili bir egzersizim olacak. Gözlerimi açacağım. Belli bir noktaya sabitleyeceğim. 10 saniye kadar bakıyor olacağım ve daha sonrasında kapatacağım. Açacağım. Bir noktaya odaklanacağım. 10 saniye kadar. Ondan sonra kapatacağım ve kapattığımda bir miktar bastırıyorum ama gözlerimi yummuyorum. Burada amacım göz kaslarımı çalıştırıyor olmak. Açmak, esnetmek ve sıkmak, kapatmak. Asla gözlerimi kapattığımda göz kenarlarımda kırışıklık istemiyorum. Hafifçe göz kapaklarımı bastırıyorum. Açıyorum. Bastırıyorum. Ve gözlerimin zaman içerisinde küçülmesinin önüne geçmiş oluyorum. Görüşmek üzere.